Şabi'ye denildi ki bir keresinde eftuna ya eyyuhel alim. Ey büyük alim bize fetva ver denildi. Fekal dedi ki la tekulu misli alim. Benim gibilere alim demeyin. Fe innel alime huvellezî tekatta'at mufasilehu min haşyetillah. Çünkü alim Allah korkusundan eklemleri ayrılandır dedi. Ve kâne Süfyan es-Sevri rahimehullah o da diyordu ki men ebkâhu alimehu fehuvel alim. İlmi kendisini ağlatan alimin ta kendisidir diyor. Yani öyle insanlardı ki ilim onların gözlerini yaşla dolduruyordu. İlim onların kibrini, ilim onların hayasızlığını, ahlaksızlığını arttırmıyordu. İlim onların ahlakını ahlak, onların ameline amel, ilim onların gözlerine gözyaşı, bu gibi Allah'a yaklaştıracak ameller katıyordu. Rabbim hepimizi bu gibi insanlardan kılsın.